Merhabalar. Üçgen kek hazırlayacağız. Malzemelerimiz şunlar.
4 adet yumurta, 1,5 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı unumuz var. 1 limonun suyunu hazırladım ve 1 limonun kabuğunu rendeledim. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı da sıvı yağımız hazır. Vanilin ve kabartma tozumuz da hazır. Şimdi kekimizi hazırlamaya geçelim. Evet, kekimizin yapımına başlayalım. Önce 4 adet yumurtamızı kabımıza alalım. Daha sonra üzerine şekerimizi ilave edelim ve birlikte çırpmaya başlayalım. Daha sonra çırptığımız yumurtamızın içerisine limon suyunu ilave edelim. Sonra limonun kabuğunu ilave edelim. Unumuzu katalım. Sütümüzü ilave edelim. Yağımızı da, daha sonra vanilinimizi dökelim ve kabartma tozumuzu da ilave edelim. Şimdi çırpmaya başlayalım.
Şimdi kekimiz için sosumuzu hazırlayacağız. Sosumuz için gerekli olan malzemelerimiz kakao, şeker, süt ve bitter çikolata. 1 su bardağı kadar toz şekerimizi, yani ben 5 yemek kaşığı kadar toz şekerini pişireceğim tencerenin içerisine alıyorum. Sonra yarım paket kadar kakaoyu içerisine döküyorum. Tamamını dökmüyorum. Güzelce birbirlerine karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 2 su bardağı süt ilave edeceğim ve pişirmeye götüreceğim. Pişirirken kısık ateşte ve sürekli karıştırarak pişiriyorum ki dibi tutmasın diye. Dibi tutarsa kakao acı bir tat alabiliyor. Buna dikkat edin lütfen. 2 su bardağı kadar da sütümüzü ilave ediyorum. Evet. Bu şekilde karıştıra karıştıra pişirmeye devam edeceğim. Şimdi ocağımıza götüreyim. Evet, kakaomuzu karıştıra karıştıra pişiriyoruz bu şekilde. Daha sonra karışımın içerisine bitter çikolatalarımızdan biraz parçalar atacağım.
Kekimizi pişirdik, dinlendirdik. Kare dilimlere ayırdık. Şimdi kare dilimlerimizi ortadan tekrar kesiyoruz ki kekimiz üçgen şekil alsın. Özenli bir şekilde dilimlere ayırıyoruz. Kekimiz güzel üçgen dilimler haline gelsin. Birazdan bunları hazırladığımız çikolatalı sosa batıracağız kenarlarını. Evet, dilimleme işlemimizi bitirmek üzereyiz. Son kalan parçaları da, kare parçaları da üçgen dilimlere ayıralım. Evet.
Evet, üçgen dilimlerimiz hazır. Şimdi bir adet çıkartalım ve size gösterelim. Üçgen dilimlerimizin kenarlarını kakaoya ve Hindistan cevizine bulayacağız. Şık ve güzel bir görüntü elde ediyoruz. Hazırladığımız sosumuzu soğuttuk. Bir kabın içerisine aldık. Şimdi üçgen dilimlere kestiğimiz kekimizin kenarlarını batırıyoruz. Daha sonra düz bir kap içerisine koyduğumuz Hindistan cevizimizi kenarlarını buluyoruz. Gördüğünüz gibi iyice Hindistan cevizi ile kenarlarını süslüyoruz. Kekimiz çok şık bir görüntü ile servise hazır. Dilerseniz sizler renkli şeker boncukları ile de süsleyebilirsiniz. Renkli şeker boncukları çocukların çok hoşuna gidecektir. Doğum günü masalarına çok yakışacak bir tarif. Gün masalarınızda da sizi mutlu edecektir. Sevdiklerinizin göz zevkine ve damak zevkine çok uyacak bir lezzet. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Tarifimiz mis gibi limon aromalı, Hindistan cevizli, bol çikolatalı nefis bir kek hazırladık sizler için. Gün masalarınızda, doğum gününüzde göz zevkinizi ve damak zevkinize hitap edecek güzel bir lezzet. Denemenizi tavsiye ediyoruz. Deneyecek olanlara da kolaylıklar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Sevgiler.